Arkadaşlar, bugün sizinle üçüncü denemem ama sizin bir deneme olarak göreceğinize devam ediyoruz. Catbird'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bir şey var mı? Yok. O ne be? O buymuş. Aa, ama buraya geçmek mümkün değil ki. Peki ya bunu ne için buraya koymuşlar ki? Ben böyle buradan zıplayarak geçemez miydim? Yok, geçemiyormuşum ya. Ee, buradan geçmek mümkün mü? Cidden arkadaşlar, buradan geçmek mümkün. Size söyleyin bana ya. Evet, bu yeni haritamızda üçüncü ölümümüz oldu. Şuraya, aa oraya basabiliyormuşum. O her şeyi değiştirir. Neden hiç kimse bastı? Baştan box stomp. Kutu kayalığı gibi saçma bir anlamı var. Ya ama zıplamıyor ki bu. Tamam, bu bölüm bölüm geçemeyeceğiz ya. Zıplamıyor ya. Ya süte düştük ya. Sekizinci kere öldüm. Ya kayıda geçmeyi unutmuşum. Of, yine de geçemedim ki orayı. Burası imkansız ya. Zıpladıktan hemen sonra hop. Oh be. Oo, ama bu da ne diyeyim şimdi bura buna? Oldu, böyle yapmak gerekiyormuş ya. The Breaker. Oo. Bunlara gıcık kaptım ben ya. Hiç beğenmedim. Şunlardan koymayın ya. Geçilmiyor bunlar. Ya imkansız bu kadar hızlı olmak. Bu kedi bu kadar hızlı süzülmüyor ki. Oh. Checkpoint yok mu? Ya o canavar mıydı? Düğme sandım. Hmm, bu oyun cidden çok zor ya. Aa. Aa, ama öyle de geçirttirmiyorsun. Ya bir kere geçtim, o da canavarmış ya. Düğme şeklinde canavar mı yapılır?
Aa, tek atlayışta oraya kadar geçebiliyormuşum. Ha, ha, ha. Hop, çarp sen ona. Ee? Daha Hüseyin Bolt muyum ben? Ya onu saniyede yapmak lazım. Ben Hüseyin Bolt değilim. Oradan nasıl çarpabiliyor ya? Ben yukarıdaydım. Oo, bu oyuna çok derdimiz var bizim ya. Öf ya, hep kaydı başlatmayı unutuyorum. Çok zor ya. O kadar zor olmamalıydı bu oyun. Ya bu çok saçma. Senin arkan... Sende üç yüz altmış derece görüş açısı mı var? Aa. Ya insan oraya nasıl checkpoint koymaz ya? Ya süte bile değmeden öldüm. Bu oyun bir garip. Açıkçası oyunu sevmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Oyun aşırı zor. Oo, anahtara değemiyoruz ki. Süzülerek. Ne, oradan nasıl değiyor işte? Arkadaşlar bana bir şey söyleyin. Oradan nasıl değiyor? Oradan değmemesi gerekiyordu. Hatta değmiyor bile. Bu videoya sizden beş like istiyorum. Eğer beş like gelmezse Catbird'ün sonu olacak. Bir daha Catbird asla gelmez. Ya başka oyun fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Ve abone olmayı unutmayın. Ah, geldik buraya ya. Keşke anahtarsız geçebilsek. Ya tam adamın üstüne düştüm bildiğin. Ya. Bence bu blokların yer çekimi blokları olmalı. <laughs> Newton versus bloklar.
Ay! Ama nasıl değiyorsun sen? Ben havadayım. Arkadaşlar bu oyunu geçmenin bir yolu yok sanırım. Ya şu iki canavarı da öyle bir koymuşlar ki. Aa yine mi ya? Bir insan checkpoint koyardı. Ya biraz adabınız olsun ya. Neden en baştan başlatıyorsunuz? Zaten geçemiyoruz. Geldik yine buraya ya. Hiç sevmiyorum. Oo, üstüne düşeceksen. Biz baştan kaybettik ya. Bu videoda bir bölüm geçeceğiz sanırım sadece. Bu bölümün adı imkansız bölüm olmalıydı ya. Bence bu bölüm final olmalı. Bu bölüm final. yüzde yüz eminim bence. Çünkü ancak final bu kadar zor olması lazım ya. Dünyanın en zor oyunundan on milyon kat daha zor bu oyun. Neden dünyanın en zor oyunu bu değil anlamadım. Hop. Oo, ama öyle de değmek haksızlık ya. Senin altında diken yok. Ya ama ağlayacağım ya. Bu ne biçim oyun? Bu etabı geçmek mümkün mü ki? Hop. Ya insan buraya da checkpoint koyardı. Peki şuna değersem checkpoint falan olur. Oh be, iki bölüm geçtik. Biz dünyanın en şans... Ama bu da ayıp değil mi yalnız? Top mop atmak. Üstüne mi çıksaydım acaba kutunun? Çıkacağım. E vuramıyorsunuz. Aa. Ama bu sizin yaptığınız da. Hadi gir. Hop. Hop.
Aa, taç buradaymış. Diğer yoldan gitmem gerekiyordu. Oh, bu bölüm kolaymış. Yine mi onlardan? Bak bak bak, top mermisini nereye koymuş? Allah'ım, boşluğu açıyor ya, görüyor musunuz? Boşluğun kilidini açıyor. Oo, imkansızmış bu etap. K-Train adı çok mantıklı cidden. Anahtar Anahtar treni ya, konuşturtmuyorsunuz bile. Bu top mermilerinde adap diye bir şey kalmamış ya. Birazcık canınız sızlasın. O an buna yetişemezsin ki. Asla bu kadar hızlı koşamazsın. Abi biz Hüseyin Bolt değiliz ya. Neden bize böyle şeyler veriyorsunuz? Anladım anladım. Hüseyin Bolt olman lazım. Bu oyunu Einstein bile geçemez. Einstein bile geçemez bu oyunu. Eren falan, ben Fatih, Laz, hiçbiri geçemez bunu ya. Ne biçim oyun yapıyorsunuz? Oyun yapacaksanız imkansız olmamalı. Ha böyle oyun mu olur? O yarış yapıyoruz. Ya. Çok iyi gitmiştim de hiç checkpoint checkpoint koymuyorsunuz bakıyorum. Adabınız yok sizin. Hı, hadi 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 hadi. Çok çabuk olmam lazım ya. Oo, ama ben oraya tam gidecekken top mermisini vurması ayıp olmuyor mu? Neden bu kadar çok anahtar koymuşlar ki? Şimdi bu bile saçma gelmeye başladı. Zaten en saçması bu. Neden bu kadar çok kilit var? Bu kadar kilitle neyi kilitlemeye çalışıyorlar? Aa, ama top mermisinden kaçış yok ki. Kaçılma. Aa, bari top mermisini ne zaman şey diyeceğini söyleyen bir uyarı falan olsaydı ya. Ayıp olmuş. Hem neden alev topu atıyor bunlar? Normal mermi atsalar olmuyor muydu? Oyunu sor... Ya neden tepeme diken koydunuz?
İnsana yapılabilecek en ayıp şey tepesine diken koymak nedir? Bir de utanmadan bölümün adını yazıyorlar ya. Nasıl geçeceğini yazmıyorsunuz ama adını bal gibi yazıyorsunuz. Çok erken atlıyorum ya. Ya sadece iki bölüm geçtim ama elli beş kere mi öldüm? Hmm. <clears throat> Bu son denemem. Tamamdır. Kendinize iyi bakın. Delirmeden görüşürüz.